Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. 4 Nisan 2021 Pazar günü. Bugün hafta tatilim. Kümeslerde temizlik yaptım. Aynı zamanda dezenfekte, bit ilacı ve zibil temizleme işlemleri. Bitti çok şükür. Ama ben de bittim. Bayağı yorucu bir gündü. Şöyle kümeslerimizi gezelim baştan. Beyaz astroloplarımız. Uzun zamandır yağan yağmurların ardından biraz kirliler. Ama gayet sağlıklılar maşallah. Silver Viandot birinci grubum. 5+1 şeklinde. Kaldığı yerler yine böyle. Buradaki grubumuz Light Sussex. Bu da birinci grup. 10+2 şeklinde. Diğer grubumuz Mahogany, yani çikolata. Burası da 10+3. Horozları ayrı ayrı tutuyorum. Her gün değiştiriyorum. Döl oranını yüksek tutmak için. Bu grubumuz Silver Bracken 10+3 şeklinde. Efe, diğer kapıları aç oğlum. Kaldığı yerleri de göstereyim arkadaşlar. Temizlenmiş hali. Diğer grubumuz Lakanvelder anaçlarımız. Rabbim güzel gözle bakan herkese daha güzellerini nasip etsin. Bunların koğuşu da burası. Buradaki grubumuz yine Light Sussex 10+1 şeklinde buradaki. Bu horozumuz baskın bir horoz. 10 tane tavuğu idare ediyor. 2 yaşında. Benim çok sevdiğim bir horozum. Devam ediyoruz. Buradaki dışarıda gezen yumurtacı ırklarım var. Onların kümesi. Bu arada limon ağacımız 7 veren. Hem çiçek hem meyve aynı anda.
Kümeslerimizin bekçisi Paşa Bey. Paşa Bey merhaba. Asayiş Berkemal mi? Merhaba. Ver. Gel bakayım. Gel bakayım Paşa. Paşa. Merhaba. Ver bakayım elini. Nasıl? Her şey yolunda mı? Var mı bir problem? Aferin oğluma. Geziyoruz arkadaşlar. Dışarıda gezen hayvanlarımız. Bahçemiz bu şekilde. Ataks, Tindet ve çaprazlama çalışmalarım. Sussex ve Lakenvelder kırmaları. Geziyoruz. Devam ediyoruz. Burada gümüş hibritlerim var. Maşallah beni görünce ötmeye başlıyorsunuz. Aferin size. Ay ay ay. Maşallah bugün yumurtada rekor kırdılar. 6 tane az önce almıştım. 4 tane daha var. Efe, bu yumurtalarımızı da topla babacığım. Dikkatli bir şekilde. 11 tavuğumuz var. 5 horozumuz var. Döl oranımız gayet yüksek maşallah. Buradaki kafeslerde alttan yetişen seneye damızlık adaylarım. Lakenvelder yavrularım var. Maşallah 7+2 şeklinde bunlar. 5 aylık oldular hemen hemen. İnşallah seneye daha fazla yumurta ve civciv üreteceğiz. Geçiyoruz. Burada damızlık yedeklerim, çikolata horozumuz var. Burada oğluma ait 40 kuyruk güvercinlerimiz var. Gezmeye devam ediyoruz. Kendi bahçem. Bugün bayağı bir yorulduk. Ot biçme işlemlerimiz de vardı. Otlarımız da biçildi. Burada gold fizanlarımız var. Bunlar neden buraya girmişler? Hadi bakalım dışarı. Gel sen de gel. Gel gel gel. Bir tane yumurtamız var. Gold fizan. İsteyene civciv yumurta sahiplendirilir arkadaşlar. Hey fıstık. Ne haber? Seni uykucu. Buradaki kafesimizde ikinci grup Silver Viandotlarımız var. Tüye girdik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Sen de gurk mu olacaksın? Hayırdır? Yaramaz.
Burası da 6+1 şeklinde ikinci grup kümesi. En son kümesimiz portakal fidanlarımız. 3+1 şeklinde. Maşallah. Kızlar, bir tane mi bugün yumurta? Ha, iki taneymiş.